Bir kitap yazdınız menopozla ilgili. E, anladığım kadarıyla kendiniz menopoza girdikten sonra karar verdiniz böyle bir şeye. Melis Hanım, bütün bildiklerimiz yanlış mı? Mesela hakikaten kemik erimesi oluyor, değil mi? Mesela eskiye göre daha mı tahammülsüzsünüz? Bütün bu semptomları, eee, hafifletmek için ya da hafif geçirmek için böyle ilaçlar, destekler, f- öyle şeyler var mı? Kadın doğum uzmanları mı yapıyor bu tedaviyi? Ne, başka ne değişti hayatınızda Melis Hanım? İlgi gördü mü kitap? Mesela kadınlar bunu merak ediyor mu?
Kitap
Demek ki i- i- böyle insan kendini işe yaramaz mı hissediyor? Boşanmalar da çoğalıyor mu acaba?
Aslında o evlilik çok iyi gidiyorsa orada bir boşanma olmuyor belki ama zaten çok iyi gitmiyor ama o güne kadar hep tahammül ediyorduysa, işte, orada hayatında bir değişiklik yapmaya karar veriyor ve kadınlar tarafından, ııı, daha çok bunun istatistikleri de var dünyada, kadınlar tarafından, ııı, açılan davalar çoğunlukla.
Melis Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Artık gazeteciliği bıraktıktan sonra gazeteciler daha iyi oluyor herhâlde, değil mi?
<chuckles> Vallahi öyle.
Değil mi?
<chuckles>
İ eee, ama siz a görüyorum hâlâ çok acayip gündem takip ediyorsunuz.
Yani, çok yakından takip etmiyorum aslında, ııı, kendi ruh sağlığım adına da ama, hani, takip etmeden de her şeyden haberiniz oluyor.
<chuckles>
Dolayısıyla çok da detaylı takibe gerek, eee, yok diye düşünüyorum.
Yok. Bir kitap yazdınız menopozla ilgili. E, anladığım kadarıyla kendiniz menopoza girdikten sonra karar verdiniz böyle bir şeye.
Evet, ııı, menopoza girmeden önce menopoza dair hiçbir şey bilmiyordum. Ameliya- ameliyatla girdim, cerrahi menopoz deniyor buna. Yani yumurtalıklarım ve rahmim alındı. Böyle olunca anında bir günde, eee, menopoza giriyorsunuz. Normalde aslında yıllar süren bir süreç o noktaya gelmeniz. Hormonlar yavaş yavaş sizi menopoza hazırlıyor ama benim durumumda ben birdenbire menopoza girmiş oldum. Girdiğimde de hiçbir şey bilmediğimi gördüm. Etrafımda da kimsenin menopoza dair bir şey bilmediğini gördüm. Bütün kız arkadaşlarım da dâhil olmak üzere ki her konuda, ııı, ahkâm keseriz, bilgiliyizdir ama bu konuda, ııı, çok bilgisiz olduğumuzu görünce ve dünyada da bu anlamda çok ciddi bir, eee, menopoz devrimi gibi bir şey olduğunu görünce çünkü bilgi burada çok önemli bir fark yaratıyor. Ben de öğrendikçe, işte, eee, bunları paylaşmaya, ııı, başladım Instagram'da. Eee, sonra da, ııı, işte, Doğan Kitap'tan Hülya Balcı ve Sema Çubukçu editörler dediler ki biz bir kitap istiyoruz. Acaba bunu sen yazar mısın? Bu şekilde bu kitap ortaya çıktı.
Melis Hanım, bütün bildiklerimiz yanlış mı? Mesela hakikaten kemik erimesi oluyor, değil mi?
Iıı, evet, tüm bunlar oluyor.
İşte, bu ateş basmaları, eee, sinirlilik mi?
Evet. <chuckles> Eee, şimdi şöyle, birçok belirtisi var menopozun. Bunlara menopoz semptomları deniyor. Aslında semptom lafını çok sevmiyorum çünkü sanki menopoz bir hastalık da bu da onun semptomu gibi oluyor ama o şekilde adlandırılıyor. Iıı, onlarca var. Herkeste her biri olacak diye bir şey yok. Ama mesela ateş basması en sık görülen, yani kadınların büyük çoğunluğunda bu görülüyor. Aslında vücudun bir termostatı bozuluyor gibi bir durum oluyor. Ben ameliyattan sonra ilk hafta bunu yaşadım. Bir hafta sonra hormon kullanmaya başladım. Bundan dolayı koştum doktora. Çünkü gece uyku uyumak söz konusu değil. on beş dakikada bir, bir anda ateş basıyor, işte, bütün camlar açılıyor kış- kışın ortasında olmamıza rağmen. Sonra da birdenbire üşümeye başlıyorsunuz. Yani ben her ne kadar hormon kullanmaya başlasam da şu an bu yaz benim en zor yazım oluyor diyebilirim. Eee, yani vücut ısım çok yüksek, eee, ve sıcakla da birlikte bu daha da fena bir hâle geliyor. Her an bayılacak gibiyim yani.
Benim çocukluğumda anneannem kafasını, iii, oturduğu yerden kalkar buzluğa sokardı. "Ne oluyor?" derdim. Sonra menopozmuş. Bayağı buzluğa sokar, bekler bekler çıkartırdı.
Evet. <chuckles> Bunu ben de yapıyorum yani ve eşim sürekli, ııı, "Buzdolabının ısısını düşürüyorsun."
<chuckles>
diyerek beni, hani, kapatmaya <chuckles> zorluyor ama ben de yapıyorum, felaket bir şey.
<chuckles>
Klima falan yetmiyor. Yani böyle normal bir, eee, ııı, ısıya dönmesi vücudumun gerçekten uzun sürüyor.
Peki ne kadar sürüyormuş bu?
Valla bunun bir şeyi yok, herkeste değişiyor. Kimi insanda, işte, kimi kadında beş yıla kadar sürebiliyor, kimisinde on beş yıl sürüyor.
Hiç geçmiyor.
İşte, yani bir noktada geçiyor olabilir ömrü vefa ederse, ııı, ama, hani, tabii daha sayıları az, ııı, on beş yıl sürenlerin ama, hani, birkaç yıl bir kere sürüyor. Bazı kadınlarsa çok az sayıda kadın hiç semptom göstermiyor. Onlar şanslı azınlık.
A!
Ama benimkisi cerrahi olduğu için mesela benim annem de hiç bi- bir şey yaşamamış. Çünkü o elli altı yaşında girdi. Ben tabii kırk altı yaşında cerrahi bir yolla girdim. Daha vücut hiç hazırlanmadan. Dolayısıyla cerrahi çok daha sert, eee, geçiyor.
Ha, birdenbire.
Tabii, tabii. Yani vücut his hiç hazırlanmamış oluyor. Bir anda hormonlar vücudunuzdan çekiliyor.
Mesela eskiye göre daha mı tahammülsüzsünüz?
Şimdi o, ııı, psikolo- o, hani, davranışsal yönü şöyle: O, ııı, bende daha önce öyleydi. Ameliyattan sonra daha bir sakinleştim. Çünkü o esasen böyle biraz perimenopozun konusu, yani menopoz öncesi dönemin. Hormonlar sürekli dalgalanıyor ve bazı kadınlarda bu tür, hani, işte, ö- daha çabuk öfkelenme, tahammülsüzleşme gibi, ııı, reaksiyonlar verebiliyorlar. Ama daha sonra, hani, hormonlar bir şekilde, işte, azalsa da, hani, s- daha stabil bir hâle gelince o da normale dönüyor. Yani o biraz menopozun öncesi gibi bende öyleydi. Eee, ama tahammülsüzlüğü şöyle ele alırsak menopozda bende böyle bir şey değişti.
Eee, artık, hani, biraz daha kendinizi öncelemeye başlıyorsunuz. <chuckles> Ya, bu aslında, hani, yaş- yaşlanmak derler ama bence daha yaşlanmak için gencim diye düşünüyorum, hani, ömürlerinin uzadığını düşünürsek. Eee, ama böyle bir, hani, a ııı, hayatınızı zorlaştıranlara karşı biraz daha tahammül etmeyeyim ben buna gibi bir noktaya geliyorsunuz.
Evime gideyim. <chuckles> <chuckles>
Yani, evet, gereksiz diyaloglardan.
Peki bunun bütün bu semptomları, eee, hafifletmek için ya da hafif geçirmek için böyle ilaçlar, destekler f- öyle şeyler var mı?
İşte, hormon tedavisi var ama hormon tedavisi çok korkulan bir tedavi. Eee, eskiden, yani, bin dokuz yüz yetmişlerde baş eee, aslında bu hormon tedavisi çok çok popüler. Eee, fakat sonra bin dokuz yüz yetmiş beşte o zaman tek başına östrojen veriliyor ama bin dokuz yüz yetmiş beşte şu anlaşılıyor: Tek başına östrojen almak rahmi olan kadınlar için rahim kanserine neden oluyor. Çünkü rahim korunmuyor. Bunun üzerine östrojenin yanına progesteron hormonunu da iki temel cinsiyet hormonumuz koyuyorlar ve bu şekilde hormon tedavisi devam ediyor. Ama daha sonra iki bin ikide, daha doğrusu bin dokuz yüz doksanların sonunda başlayan bir W-H-I, eee, araştırması var. Bu araştırmanın iki bin ikide ilk bulguları sızıyor basına ve bu araştırma kadınlarda hormon tedavisinin meme kanserini tetiklediği gibi bir ş- eee, sonuçla, işte, manşetlere taşınıyor. Bunun üzerine inanılmaz hormon tedavisi, hani, şöyle giderken böyle bir düşüş sergiliyor. Bütün doktorlar, kadınlar bundan korkuyorlar, bırakıyorlar hormonları büyük çoğunluğu ve o günden bugüne, eee, hormon tedavisi, menopozal hormon tedavisi kanser yapar gibi bir algı oturuyor. Ama son yıllarda, işte, bu özellikle Batı'da kadın doktorların başı çektiği, biraz bence o anlamda feminist bir hareket, eee, yeni çalışmalarla birlikte aslında bunun böyle olmadığı, o iki bin ikide, eee, basına, ııı, çıktıları sızan araştırmanın metodolojisinin yanlış olduğu, araştırmanın birçok kusurları olduğu, o- orada kullanılan ilaçların bugün kullanılmamakta olduğu, bugün biyoeşdeğer dediğimiz daha, işte, ciltten, eee, transdermal hormonlar var, ciltten sürülen ve yapısal olarak da diğerlerinden farklı ve aynı zamanda o araştırmadaki kadınların yaş ortalaması altmış üç. Yani çok ileri bir yaş. Zaten o yaşta, hani, eee, meme kanseri gibi hastalıkların görülme oranı artıyor ama şimdi, işte, bilimsel gerçekler bize hormon kullanmanın her kadın için olmasa da çoğun- çoğu kadın hormon kullanabiliyor. Yine de bu kişiye özel bir tedavi, sizin, hani, çeşitli rahatsızlıklarınız varsa buna engel olabilir ama çoğu kadın için güvenilir bir tedavi. Dolayısıyla bu algı şimdi değişmeye başladı. Ben de açıkçası bunun biraz, hani, dillendirmek istiyorum ki çünkü hormon bizim sadece semptomlarımıza ateş basmasını alsın diye değil, gelecekteki sağlığımız için çok önemli. Yani kemik erimesinin bence meme kanseri kadar korkunç bir bir şey, bir hastalık ya da, işte, kalp damar sağlığı, işte, beyinde Alzheimer yani, bunlar- bunlara da karşı bir koruyucu etkisi var. Çünkü östrojen bütün organlarımız tarafından kullanılan bir hormon ve menopozda östrojen gidiyor. Dolayısıyla bizim bunu, hani, almaya devam etmemiz eğer bize uygunsa bu tedavi çok ilerideki sağlığımız için çok kritik. Çünkü ömürler uzadı ve ömrümüzün en az üçte birini biz menopozda geçiriyoruz.
Kadın doğum uzmanları mı yapıyor bu tedaviyi yoksa başka dok-
Kadın doğum uzmanları orkestra şefi. Onlar bu tedaviyi önerir ama doktorların da bu konuda, ııı, bunu iyi bilen doktor sayısı da az. Yani menopozu doktorların, ııı, bir kısmı biliyor, bir kısmı bilmiyor. Dolayısıyla onların da, hani, bu konuyu bilgilerini güncellemeleri, ııı, önemli.
Ne doktoruna gidiyorsunuz siz?
Kadın doğum Evet, evet, odur orkestra şefi ama bütün branşlardaki doktorların menopozu öğrenmesi gerekiyor.
Kadın doğum.
Çünkü şuna da çok rastlıyoruz. Kadınlar, hani, perimenopozda, menopoz öncesi birtakım belirtiler göstermeye başlıyorlar ama bunların menopozdan kaynaklandığı kimsenin aklına gelmiyor bilgisiz olduğumuz için bu konuda. Bir doktora gidiyorsunuz, o size diyor ki, işte, dep- a- antidepresan, de sizi, işte, psikiyatra yönlendiriyor. Hâlbuki orada aslında antidepresanlık bir durum yok. Sizdeki o depresyonu ya da kaygıyı yaratan o hormonlardaki dalgalanmalar olabiliyor.
Eksiklik.
Evet.
Kilo aldınız mı?
Ya, ben biraz kırktan sonra daha şöyle diyeyim, eskiden çok umursamazken, istediğim her şeyi yerken, kilo almazken baktım bir daha, hani, vücut bir yağ tutmaya başladı. Yani, şöyle, hani, ç- zayıftım, hiç böyle çok kilo problemim yoktu otuzlarımda. Dolayısıyla, hani, spor da yapmazdım çünkü benim için spor zayıflamak için yapılan bir şeydi. Hâlbuki onun önemini de bu menopoz için önceden başlamanın spora, kas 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 yapmanın ne kadar önemli olduğunu da s- şimdi anladım. Eee, ama kilo alınıyor, evet. Yani dikkat ediyorum şimdi.
Menopozla birlikte kilo almaya da başlıyor insan.
Eee, a evet, öncesinde başlıyor.
Uydurma değil yani.
Uydurma değil ve kadınların hiçbir suçu yok. Çünkü hem bu östrojen, eee, eksilince yağ tutuyor daha çok vücut, işte, metabolizma, ııı, değişiyor hem de bu tokluk hormonu orada bir şey oluyor. Yani aç hissediyorsunuz. Yani kadınlar zevkinden kilo almıyor. Gerçekten de aç hissediliyor. Ben de mesela eşim diyor ki bayağı porsiyonların büyüdü. Hani, sağlıklı besleniyorum ama porsiyonlar büyüdü. Bir türlü doymuyorum.
Ona bir şey yapılamıyor. Mesela o hormon tedavisi ona iyi gelmiyor.
İşte, kendimi tutmaya çalış Iıı, aslında geliyor. Bir kere ho- ııı, hormon tedavisi alınca yağ yer değiştirmiyor. Şimdi östrojen çekilince yağ erkek tipi yağlanmaya gidiyor vücut.
Hımm.
Karın çevresi yağlanmaya başlıyor ama östrojen aldığınızda yine kalça, basenlere yönlendiriyor onu. Yani burası yine, ııı, daha az yağlanıyor. Iıı, yani öyle bir şey var gerçekten.
Ne başka ne değişti hayatınızda Melis Hanım?
Yani, şöyle, işte, sporu hayatıma kesinlikle sokmaya karar verdim ama yani <chuckles> Yürüyüş yapıyorum, yürümek önemli ama şey değişiyor mesela kardiyo, kalp damar sağlığı için kardiyo yapılmalı ama esas ağırlık ve direnç egzersizleri, bu çok önemli.
Soktunuz. Yürüyor musunuz?
Şimdi eskiden böyle bir hep zayıf olmaktı güzel olan. Şimdi artık bu, hani, sosyal medyada da görüyorsunuz, kadınlar kaslı. Yeni trend bu ki yani trend olsun ki, hani, kadınlar bunu yapsın, kaslı olmak. Ben de açıkçası biraz kas yapmak istiyorum.
Kemik erimesine en iyi gelen şey aslında.
Kesinlikle çünkü kaslar kemiği koruyor. Dolayısıyla ama beslenme de çok önemli. Yani nasıl beslendiğiniz, beyin sağlığı için. Ben o- orada da beslenmede iyiydim ama şimdi ekstra dikkat ediyorum. Yani beyin için nasıl besleneceğim? İşte, omega üçtü, küçük balık yiyeceksiniz, büyük balıklardan uzak durmak gerekiyor. Aslında bu hepimiz için geçerli çünkü orada ağır metal var. Hani, bizim, işte, hamsi, istavrit, ııı, sa- <chuckles> Neydi?
Sarı kanat. <chuckles>
Ha ha sardalya. Hamsi, istavrit, sardalya bu üçüne sadık kalmak gerek. İşte, şey, onun dışında, hani, kalp damar sağlığı için beslenme, hepsi aynı yere çıkıyor aslında. Hani, bizim as- Akdeniz tipi dediğimiz beslenmeye. İşte, yeşillik, koyu yeşil yapraklı sebzeler kalsiyum için. Mesela peyniri azalttım. Peynir, yani iyi bir şey değil bu manada.
Kalsiyum.
Çünkü süt ürünleri uzun vadede, ııı, şeyi, kemiğimizden kalsiyumu çekiyor. Bunun da kitapta çok güzel an ııı, anlatımı var. Eee, diyetisyen Yeşim Temel Özcan bunu çok güzel anlattı. Ben de bunu ilk duyduğumda şaşırmıştım. Hani, biz kalsiyum alalım diye, eee, bunları tüketiriz.
Çocukken sürekli.
Evet ama, iii, çocuk <unintelligible> yani şu noktada, ııı, işte, kalsiyumu daha ziyade koyu yeşil yapraklı sebzelerden almak gerektiğini öğrendim. Eee, işte, bağırsaklara göre beslenme, karaciğerimiz, hani, normalde hiç önemsemediğimiz bir organdır. Bu dönemde o da daha önemli hâle geliyor. Iıı, ben hayatımda, işte, bu spor, beslenme eee, hiçbir şey olmasa evet, bir yürü- yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Daha çok, işte, toplu taşıma kullanayım diyorum. Yani bu sıcaklarda biraz şu an yazın zor olsa da, hani, o çünkü o biraz hayatın içine hareketi katmak önemli. Yapamıyorsanız bile gidip, hani, bir spor salonunda egzersiz ama bu ağırlık meselesi çok önemli. İşte, onu artık evde ya da bir yerde yapmak gerekiyor.
Su şişeleriyle.
Ne olursa <chuckles> olabilir. <chuckles> Olabilir çünkü.
Ne ilgi gördü mü kitap? Mesela kadınlar bunu merak ediyor mu?
Kitap Kitap evet, çok ilgi gördü. Yani ben de açıkçası, hani, ilgi göreceğini tahmin ediyordum ama iyi gidiyor. Iıı, kadınlar şöyle, ben o menopoz seyir defteri hesabını açtığımda Instagram'da zaten o zaman anladım bu konuda bilgiye bir açlık olduğunu ve kadınların, ııı, birbirleriyle konuşmasına ihtiyacı olduğunu. Şimdi amaçlarımdan biri de zaten bur- bu bu şeyi yıkmak, bu bu konu etrafındaki sessizliği yıkmak. Girdiğim her ortamda ben, Şey, erkekler de olsa bunu konuşmaya başlıyorum. Çünkü bunun konuşulabilir olmasını istiyorum. Orada da gördüm ki kadınlar bunu birbirleriyle konuşunca da rahatlıyor. Mesela iş yerlerinde on kadından biri bu dönemde işi bırakıyor, istifa ediyor. Çünkü anlaşılmadığını düşünüyor. Eee, hiç iş yerlerinde ve ke- ilk haftalarda kendimi düşündüm. İşte, yirmili yaşlarımda, işte, gazetede, hani, benden daha i büyük, hani, kırk beş yaş üstü kadınları düşündüm ve kim neler, hani, ne kadar zor bir dönemmiş, hiçbir şeyin farkında değilmişim. Hani, bundan dolayı böyle acayip bir vicdan azabı çektim açıkçası.
Boşanmalar da çoğalıyor mu acaba?
Iıı, kesinlikle çoğalıyor ama o kırk yaş üstü bununla hep bağlantısı zaten bu şeyde de işleniyor, hani, yabancı yayınlarda da. Eee, o çünkü şu deniyor orada da, işin bir de psikolojik boyutu. Kadınlar diyorum ya, hani, biş- bir şöyle bir, hani, duygusal ora- olarak tahammülsüzleşme dışında bir tercihen bir tahammül etmeme isteği var. Dolayısıyla deniyor ki kadınlar, ııı, bu noktaya kadar hep böyle bir şekilde dayanıyor. Hani, tahammül ediyor. Aslında o evlilik çok iyi gidiyorsa orada bir boşanma olmuyor belki ama zaten çok iyi gitmiyor ama o güne kadar hep tahammül ediyorduysa, işte, orada hayatında bir değişiklik yapmaya karar veriyor ve kadınlar tarafından, ııı, daha çok bunun istatistikleri de var dünyada, kadınlar tarafından, ııı, açılan davalar çoğunlukta.
Demek ki, i eee, <unintelligible> insan kendini işe yaramaz mı hissediyor?
Şu, menopoza girince mi?
Evet.
Ben öyle düşünmüyorum. Şu şu da söyleniyor: Eee, eğer bir kadın üretkense bu dönemde daha az bile semptom gösterebiliyor ve bu dönemi daha rahat geçiriyor. Şimdi ben zaten çalışan, ııı, bir kadın olduğum için, hani, ııı, yani, o yüzden kendimi işe yaramaz hissetmiyorum. Hani, oturdum bu kitabı yazdım, hiç işe yaramaz hissetmiyorum. Çünkü, hani, bu bilgiyi paylaşmak istiyorum, kadınlar bilinçlensin istiyorum, onlara yardımcı olsun istiyorum. Dolayısıyla öyle hissetmiyorum ama üretken olmayan kadınlar biraz, hani, onlar depresyona daha meyilli olabiliyormuş ve biraz daha böyle hissedebiliyormuş. Iıı, yani, bu dönemde o önemli ama bir de şöyle bir durum var tabii, yani, herkes belli bir sosyoekonomik seviyede değil. Esas zaten, hani, daha, ııı, alt gruplarda bu çok çok zor bir dönem. Çünkü birincisi doktorlara, ııı, ulaşamıyorlar ki, yani, bir devlet hastanelerinde bu konu zaten, hani, beş dakika bir doktor ayırıyor hastaya ya da on beş dakika maksimum.
Gidip söyleyemiyorlar.
Bu bir saat, ııı, bir menopoz, ııı, hastasına ayırmanız gereken süre var. Çünkü bütün hikâyeyi almanız lazım. Hormon, hani, hormon veren doktor bulmak ayrı bir sorun olabiliyor. Ayrıca bu kadınların üzerinde hem çalışıyor hem çocuk bakımı hem yaşlı bakımı olduğumuz bu ya ya- yaşı düşünürsek, yani, bazı kadın, yani, birçok kadın için gerçekten çok çok zor bir dönem. Dolayısıyla burada biraz, hani, iş yerlerinde de menopoz farkındalığı çok önemli. Ben bu konuda da biraz açıkçası farkındalık yaratmak istiyorum.
Bu durumda aile i dinin diğer bireylerinin de bu konuda çok bilgi sahibi olması gerekir.
Kesinlikle, <chuckles> kesinlikle, kesinlikle. Eee, çünkü bir de şöyle düşünürsek eğer erken anne olduysa çocuk ergen, o ergenliğini yaşıyor. Kadın menopozda, hani, orada zaten böyle bir, eee, zor bir ilişki. Eee, erkeklerin kesinlikle bu konuyu erkeklerin de öğrenmesi gerekiyor. Eee, çünkü, ııı, kadınlar tek başına yaşamıyor bu hayatı. Yani, i evde, iş yerinde, sokakta, her yerde erkeklerle birlikte yaşıyoruz ve, hani, bu karşılıklı bir anlayış gerektiriyor ve çok da fazla bir ş- çaba gerektirmiyor. Anlaşılmak bile insana çok iyi geliyor.
Bu hamile kadınlar kocalarıyla birlikte kurslara gidiyorlar ya, bence, eee, bence böyle kurslar da olmalı o zaman.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Bu hiç aklıma gelmemişti. Bence de çok iyi olur. Ya da şu kitabı bile okusalar, eee, kesinlikle, eee, bir, hani, ilerleme olur diye düşünüyorum, evet.
Değil mi? Yani, şimdi birden ak- gözümde o canlandı.
Evet.
Belli bir yaştan sonra da demek ki, hani, evliliğin beşinci yılında, altıncı yılında ya da onuncu yılında beraber, eee, menopoza hazırlık kurslarına.
<chuckles> Evet. Evet, evet. Yani, biz ben şimdi evliliğimin yirminci yılındayım. Dolayısıyla yirminci yılında da artık kim ne zaman evlendiyse ve ne zaman menopoza girdiyse.
Peki. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eee, ben de aydınlandım. <chuckles> İyi oldu.
<chuckles>
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.